Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ve yeni bir modelle yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlere yine güzel bir model hazırladım ve ben bu üç rengi seçtim. Modelin yapım aşamasına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinde ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve zili aktif hale getirirseniz attığım videoların tümünde anında haberdar olursunuz. Dediğim gibi ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu üç rengi seçtim. Çimenli yeşil yaptım ve motiflerine de lila ile şeker pembesini seçtim arkadaşlar. Siz yapmak isterseniz yine yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise desenlerden veya düz yazmaya da yapmak isterseniz sevdiğiniz renklerle renklerini ayarlayacaksınız arkadaşlar. Kullanacağım tığım 21 numara ve bugün sizlere hazırladığım, şimdi sizinle birlikte bir motifini yapacağım model de bu arkadaşlar. Bugün sizlere bu modeli hazırladım ve bu modeli anlatacağım. Gördüğünüz gibi yine güzel duran bir model oldu. Ve ara boşluğuna da gördüğünüz gibi ben 5 tane pırpır yerleştirdim. Siz ara boşluğunu genişletmek isterseniz pırpır sayısını çoğaltacaksınız arkadaşlar. Böyle de çok güzel durdu. Böyle de tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Ve tığlamayı da 2 zincir çekerek oluşturdum. Şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim. Öncelikle sizlere çimenini anlatacağım. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapım aşamasına geçiyorum. Evet arkadaşlar, ben daha önce 4 tane pırpırını yaptım ve şimdi sizinle birlikte yeni başlamış gibi giriş yaptım ve ipimi sabitledikten sonra 1, 2, 3 tane zincir 2 kez doladım. Sıradaki kutucuğa giriş yapıyorum ve 2, 2, 2 çekerek üçlü trabzan yaptım. Şimdi 5 tane zincir çekiyorum ve üçlü trabzanın hemen yanından giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. 2 tane daha sık iğne dolgusu yapacağım buraya arkadaşlar. İpsiz giriş yapıyorum, çekiyorum ve kapatıyorum. Ve bu 2 oldu. Şimdi sıradaki kutucuğa giriş yaptım ve sık iğne ile bağladım. Bununla beraber 5. pırpırı yapmış oldum. Ve şimdi 1, 2, 3 tane zincir 2 kez doladım arkadaşlar. Ve sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yaptım. 2, 2 ve 2 çekerek üçlü trabzan yaptım. 2 kez doladım, giriş yaptım. 2, 2 ve 2 çektim. 2 kez doladım ve sıradakine giriş yapıyorum. Yine 2, 2 ve 2 çektim. Üçlü trabzan yaptım. Yine 2 kez doladım. Yine aynı şekilde üçlü trabzan yaptım. Yeniden 2 kez doladım. Yine sıradakine giriş yapıyorum arkadaşlar. Her birine 2 tane üçlü trabzan yaptım arkadaşlar. Toplamda 6 tane üçlü trabzan yapmış oldum. Şimdi modeli ters çevirdim ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11 tane zincir. İlk yaptığım üçlü trabzanın tepesinden giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Modeli ön yüze çevirdim arkadaşlar. Şimdi bu bölümünü anlatacağım.
Ve hemen 1, 2 ve 3 tane zincir. Bir kez doladım arkadaşlar ve oluşturduğum 11 tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum. 2 ve 2 çektim. Bir kez doladım, giriş yaptım. 2 ve 2 çektim. Bir kez doladım, giriş yaptım. İkili trabzan yaptım arkadaşlar. Toplamda 7 tane ikili trabzan yapacağım. Ve bu 4, 5, 6 ve bu 7 oldu. Ve şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Yeniden bir kez doladıktan sonra yine giriş yapıyorum aynı bölüme. Ve yine 7 tane ikili trabzan yapacağım. Bir kez doluyorum, giriş yapıp ikişer çekerek kapatıyorum. 4, 5, 6 ve bu 7 oldu. Yine 1, 2 ve 3 zincir giriş yaptım. Sık iğne ile bağladıktan sonra tekrardan 3 zincir ve sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yapıp sık iğne işlemiyle bağladım arkadaşlar. Ardından 1, 2, 3 zincir, 2 kez doladım. Sıradakine giriş yapıyorum ve ikişer çekerek üçlü trabzan yapıyorum arkadaşlar. Ara boşluğa yerleştirdiğim pırpırı yapmaya başladım arkadaşlar. Ardından 5 zincir ve üçlü trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra 2 tane daha sık iğne dolgusu yapıyorum buraya. Ve sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Tekrardan 3 zincir 2 kez doladım ve sıradakine giriş yaptım. Yine aynı şekilde üçlü trabzan yaptım ikişer çekerek. Evet arkadaşlar, ben iki motifin arasına 5 tane yerleştirdim. Siz sayıyı çoğaltabilirsiniz veya böyle de yapabilirsiniz. Nasıl tercih ederseniz. Şunu da yaptıktan sonra motif aşamasına geçeceğim. Yine üçlü trabzan yaptıktan sonra 5 tane zincir, üçlü trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile bağladım ve 2 tane daha sık iğne dolgusu yapıyorum ve sıradakine giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Evet arkadaşlar, modelimizin çimeni böyle devam ediyor. 5 tane pırpırı yaptıktan sonra 3 tane zincir çekiyoruz ve 2 kez doladıktan sonra toplamda şöyle 6 tane üçlü trabzan yapıp devam ediyoruz. Bu modelin çimeni bu kadar arkadaşlar. Şimdi sizlere motif aşamasını anlatacağım. Motifi de çok kolay arkadaşlar. Sadece zincir ve trabzandan oluşuyor. Evet arkadaşlar, ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra modeli alıyorum. Ve 5 tane zincir çekerek yuvayı oluşturmuştum. Giriş yapıyorum yuvaya. İpimi öncelikle sık iğne ile bağladım yuvaya. Ardından 1, 2, 3, 4 ve 5 tane zincir 2 kez doladım.
Yuvaya giriş yapıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 çekerek dörtlü trabzan yaptım. Ve şimdi 1, 2, 3 zincir, bir kez doluyorum arkadaşlar ve trabzan dibinden giriş yaptım. 2 ve 2 çekerek ikili trabzan yaptım. Bir kez doladım, giriş yaptım. 2 ve 2 çektim. Bir kez doladım, giriş yaptım. 2 ve 2 çektim. Toplamda 7 tane ikili trabzan yapacağım arkadaşlar. Ve bu 7 oldu. Yuvaya giriş yapıyorum. Sık iğne ile bağladım. Bunun gibi 4 tane daha yapacağım arkadaşlar. Toplamda 5 tane olacak. Yeniden işlem aynı. Öncelikle 5 tane zincir ve 2 kez doladım. Yuvaya giriş yapıyorum. Ve önce 1, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 çekerek dörtlü trabzan yaptım. Ardından 3 zincir, bir kez doladım. Trabzan yanından giriş yaparak ikişer çekerek ikili trabzan yaptım. Yine buraya da 7 tane ikili trabzan yapıyoruz. İşlem aynı arkadaşlar. Tümü aynı işlemle devam edecek. Ve 5 tane yapacağız. Şu anda ikincisini yapıyorum. Ve yeniden yuvaya giriş yaptım. Şöyle göstereyim. İkincisini de yapmış oldum. Gördüğünüz gibi ne güzel duran bir model arkadaşlar. Ve ben motiflerine iki renk kullandım. Siz renklerini çoğaltıp veya tek renkle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Tercih sizlerin. Yapacağınız yazmanıza bağlı tabii ki. Çok hızlı ilerleyen bir model arkadaşlar ve güzel duran bir model. Ve kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu ve olumsuz bana yazıp ulaştırabilirsiniz arkadaşlar. Çok sevinirim. Ve zili aktif hale getirirseniz attığım tüm videolarda anında haberdar olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Abone olarak ve beğenerek. Tamamen ücretsiz abone oluyorsunuz. Herhangi bir ücret ödemeden abone olabilirsiniz arkadaşlar.
Ve bu sonuncu yine ikili trabzan yaparak devam ediyorum. Yine 7 tane ikili trabzan yapacağım arkadaşlar ve bu 6. bununla beraber 7 oldu. Ve son olarak yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattıktan sonra 1 ve 2 tane zincir, ipimi kesip koparıyorum. Motif aşaması da bu kadar arkadaşlar. Şunu tersten yakacağım. Ve tersten nemli bir bezle ütülüyoruz arkadaşlar. Şöyle elimle bir düzelteyim. Şu anda model ütüsüz. Şöyle gördüğünüz gibi ütüsüz olduğu halde yine de çok güzel duran bir model oldu. Ütülendikten sonra daha güzel duracaktır. Evet arkadaşlar, bugünkü modelimiz de bu kadar. Sizlere bugün bu modeli seçtim ve bu modeli anlattım. Gördüğünüz gibi çok da güzel durdu. İnşallah sizler de sevip yaparsınız. Evet arkadaşlar, kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.